Karabağlar Belediye Başkanı Helil Kınay, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümünde ilçede yaşayan şehit aileleri ve yakınlarıyla kahvaltıda buluştu. Karabağlar Belediyesi Kibar Sosyal Hizmet Kompleksi'nde düzenlenen etkinliğe Karabağlar Kaymakamı Mehmet Özer, Karabağlar Belediye Başkanı Helil Kınay, İlçe Emniyet Müdürü Özgür Arslan, Sivil Toplum Kuruluş Dernekleri ile şehit aileleri ve yakınları katıldı. Karabağlar Belediye Başkanı Helil Kınay, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümünde ilçede bulunan şehit aileleri ve yakınlarıyla kahvaltıda bir araya geldi. Başkan Kınay, çok özel ve anlamlı bir günün yıl dönümünde verilen mücadelenin önemine dikkat çekerek, bize bu vatanı emanet eden, kanını, canını bizler için feda eden, başta Mustafa Kemal Atatürk, şehitlerimiz, gazilerimiz ve hayatlarını feda eden herkes sayesinde buradayız. yirmi altı Ağustos'ta başlayıp otuz Ağustos'ta devam eden ve dokuz Eylül'de İzmir'in kurtuluşuyla taçlanan sürecin önemini çok daha iyi kavramak zorundayız. Bizi bugünlere getiren Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına o günden bugüne bu ülkenin her yerinde huzurumuz için, barış için mücadele ederek hayatlarını feda eden şehitlerimizi ve gazilerimizi bir kez daha saygıyla ve minnetle anıyorum diye konuştu.